Değerli arkadaşlar, Çek Cumhuriyeti'ndeyim, Prag şehrindeyim. Meşhur Saat Kulesi'nin oradayım. Değerli arkadaşlar, Çek Cumhuriyeti'nin Dublin Sözleşmesi ile alakası nedir? Dublin'i nasıl uyguluyor? Özellikle Türkiye'den gelen ya da Müslüman mültecilere karşı bakışı ve duruşu nasıl? Bu konu hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, Çek Cumhuriyeti Dublin Sözleşmesi'ne imza atmış, hem Avrupa Birliği'nde olan hem Dublin regülasyonunu imzalamış bir ülke olduğu için ciddi uygulayan ülkelerden birisidir. Eğer siz Çek Cumhuriyeti'nin vizesini alıp başka bir ülkeye gitmişseniz, eğer vizenin bitiş tarihi üzerinden de 6 ay geçmediyse Çek Cumhuriyeti'ne sizi göndereceklerdir ve iltica işlemleriniz Çek'te devam edecektir. Çünkü nasıl ki elektrik faturasını su idaresine yatıramıyorsunuz sorumluluktan dolayı, yetki çerçevesinde de Çek Cumhuriyeti sorumlu olduğu için, vizeyi verdiği için siz ister pasaportunuzu yatırın, ister pasaportunuzu verin, fark etmiyor. Çünkü parmak izi gibi vizede yazılım sistemine eklenmektedir. Vizenin üzerinden 6 ay geçmeden başka bir ülkeye iltica ettiğinizde Dublin sorumluluğu gereği sizi Çekya'ya göndereceklerdir. Vizenin bitiş tarihinin üzerinden 6 ay geçecek. Ondan sonra başkanın sorumluluğu başlıyor. Eğer 6 ay geçmezse ne oluyor? Sizi Çekya'ya gönderecekler. Aynı şey parmak izi için de geçerli. Eğer siz Çekya'ya kural dışı gelmişseniz ve parmak izi vermişseniz, ulusal parmak izi sistemine eklenmişse sorun yok. Ama Eurodac, Avrupa Ortak Parmak İzi Sistemi'ne eklenmişse sorun var ve Dublin Anlaşması gereği 24, 25 ve 29. maddeden dolayı sorumluluk Çekya'ya ait olduğu için parmak izinin üzerinden 6 ay geçmeden başka ülkeye iltica ettiyseniz yine sizi Çek'e göndereceklerdir. İltica işleminiz Çek'te devam edecektir. Bu işin şakası yok. Kurallara uymak gerekiyor. Böyle bir durumla karşılaştığınızda mutlaka bir profesyonel hukukçu desteği alınız. İlgili dairelere danışınız. Dublin'in şakası olmadığı için Müslüman mülteci kabul etmiyor diye başbakan söyledi ama pratik uygulamada kabul ediyorlar arkadaşlar. Hani kabul etmiyoruz diye dış kamuoyuna böyle söylüyor olabilir. Mesela siz Çek vizesiyle başka bir ülkeye gittiyseniz Dublin sorumluluğundan dolayı kabul ediyor ve işlemleriniz, örnekleri var, Çek'te devam ediyor. Aynı şekilde siz transit aktarmada ya da havaalanı aktarmasında yakalandınız diyelim.
Polis işlemi başlattığı zaman işlemler devam ediyor. Eğer siz derseniz ki ya ben başka bir ülkeye gideceğim, benim işlemlerimi başlatmayın deseniz bile bir işe yaramıyor. Çünkü o durumda sizi Türkiye'ye deport etmesi ya da geldiğiniz ülkeye geri deport etmesi gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka yapılması gereken iltica etmeniz gerekiyor. Legalleşmeniz lazım. Ondan sonra çözüm üretmeniz gerekiyor. Bu çözüm için de mutlaka profesyonel bir avukatlık desteği almanız gerekiyor. Çekya toplarsam verdiği sosyal destekler yetersiz. Yaşam açısından güzel bir ülke. Yazılımcılar 2000 euroya kadar başlangıç aşamasında maaş veriyor. Asgari ücret 800 euro. Bir mülteciye ortalama 350-400 euro destek veriyor ama ev kirasına yetiyor. Prag merkezde 750 euro 2+1 daire. Şehir dışına doğru 350-400 euro. Mecburen çalışmanız gerekiyor. Sağlık imkanlarını karşılıyor. Ama ilk başta süreç içerisinde maddi zorluk yaşayan insanlar için gerçekten zor olacaktır. Sosyal imkanlar açısından yeterli olmadığı için hani tavsiye ettiğim bir ülke değil. Ama çalışmak istiyorsanız evet çalışabilirsiniz. O zaman tarihi dokusuyla, yeşilliği doğasıyla iş imkanları olan bir yer. Ama çalışacaksanız ve Çekçe öğrenecekseniz hayat kolay. Sosyal imkanlar açısından yeterli olmadığından dolayı ben tavsiye etmiyorum. Tercih tabii ki sizin. Bunun dışında vatandaş olmak için 5 yıl geçmesi ve B1 seviyesinde Çekçe öğrenmeniz ve çalışıyor olmanız gerekecek. Değerli arkadaşlar, Dublin'e dikkat ediyoruz. İltica işlemlerinde özellikle iltica mülakat kılavuzunda bahsetmiş olduğum hizmet gönüllüler için iltica kılavuzu, KHK'lılar için iltica kılavuzu ve Kürtler için iltica kılavuzu, bahsettiğim bu şeylerin aynısı, aynı iltica kuralları burada da geçerli. Kimliğinizi net ortaya koymanız gerekiyor. Cemaatten misiniz? Muhalif misiniz? Kürt müsünüz? Alevi misiniz? LGBT misiniz? Hangi kesime aitseniz kimliğinizi net ortaya koyunuz. Hangi faaliyetleri yaptığınız için hükümet ya da yargı ya da siyasi erkler sizinle uğraşıyor. Bunu anlatmanız gerekiyor. Belgelerinizi vermeniz gerekiyor. Mutlaka tüm detaylarıyla aidiyetinizi konumlandırmanızı doğru yaparak anlattığınız takdirde muvafık olacağınızı ümit ediyorum. Çocuklu ailelere olumlu bakıyorlar ama bekarlarda biraz eğer dosyası zayıfsa ret alma olasılığı bulunabilir. Dikkat etmek lazım. Çocuklu ailelerde pozitif bir ayrımcılık olduğunu görüyorum. Transit aktarmalarda, kural dışı geçişlerde 14 gün içerisinde sizi işleminizi yapıp bir kampa veriyorlar. 2 ay içerisinde sizi eğer kalacak yeriniz varsa başka yere taşınabilir, yaşayabilirsiniz diye serbest bırakabiliyorlar değerli arkadaşlar. Ortalama cevap 6 ay sürebiliyor. Bekarlarda biraz daha uzun ama evli çiftlerde 6 aya kadar ilticada cevap verebiliyor. Çekya ile ilgili videomuzun sonuna geldik.
Değerli arkadaşlar, sorularınız varsa videomuzun altında paylaşım yapabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki görüşmemizde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler efendim.